Bugün on beş Temmuz. Tüm şehitlerimize Allah rahmet eylesin. Ya yetmedi mi? Yetmedi mi? Birinci Cihan Harbi, ikinci Cihan Harbi. Yetmedi mi? altmış darbesi, seksen darbesi. altmış darbesinde beş yaşındaydım, hatırlamıyorum ama babamlar çok iyi biliyor. E, Birinci Cihan Harbi'nde babamın dedesi dönmemiş. Nenesi on sekiz yaşında iki çocukla kalmış. E, İkinci Cihan Harbi deseniz ona keza, her ne kadar savaşa girmesek de bir sürü zorluklar yaşanmış. Benim rahmetli dedeciğim gencecik yaşında vefat etmiş, verem olmuş. Sıkıntıdan mı, üzüntüden mi? Elbette ondan tabii ki. E, altmış darbesi, seksen darbesi. Daha nedir bunlar, nedir bunlar? Şimdi de ciyak diyoruz, üçüncü Cihan Harbi çıkacak. Yetmedi mi dünya? Yetmedi mi? Ya birazcık nefes ne olur, birazcık nefes alalım. Evet, imtihan dünyası ama kul yapıyor. Kul yapıyor. Doymuyorlar. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Hiçbir şey bulamıyorum. Rabbim güzel günler göstersin. Böyle acılar yaşanmasın. Ülkemizin üstünde kara bulutlar dolaşmasın. Dolaşmasın. Ne mutlu Türk'üm diyene.